Merhabalar sevgili Scroll TV izleyenleri, ben Burak Bulutöz. Bugün inceleyeceğimiz ürün Sony'nin DSC H400 isimli fotoğraf makinesi. H400 tam anlamıyla profesyonel bir fotoğraf makinesi değil. Ancak profesyonel makinelerin size vaat ettiklerini bulabileceğiniz bir cihaz olarak karşımıza çıkıyor. Cihazın tasarımından birazcık bahsetmek gerekirse profesyonel bir fotoğraf makinesi gibi görünüyor diyebilirim. Hemen üzerindeki birçok tuşun ne işe yaradığını anlatayım. Burada deklanşör tuşu bulunuyor. Bu tuşla fotoğraf çekmeniz mümkün. Hemen önündeki tuş sağa ve sola kaydırarak zoom yapmanızı sağlıyor. Şuradaki tuştan cihazı açıyorsunuz. On ve off yazıyor zaten üstünde. Finder Monitor yazan tuşla da vizör ile LCD ekran arasında görüntüyü değiştirebiliyorsunuz. Buradaki tuş önemli çünkü birçok modun ayarlayabileceğiniz bir tuş. Program moduna getirebiliyorsunuz. Enstantane öncelikli ve diyafram öncelikli modları ayarlamanız mümkün. Eğer fotoğraf bilginize çok güveniyorsanız manuel modda bulunuyor ve manuel moda getirip diyaframı da enstantaneyi de siz ayarlayabilirsiniz. Öte yandan cihazın 720p HD video çekebildiğini söyleyelim. Burada hemen onu da ayarlamanız mümkün. Burada ise video kaydına girmenizi sağlayan tuş bulunuyor. Zaten üstünde Movie yazıyor. Ön yüzeyinde LCD ekranı olduğunu söylemiştik cihazın. Hemen yan tarafta menü tuşu bulunuyor. Menü tuşundan çeşitli ayarlar yapmanız mümkün. Fotoğraf kalitesini ayarlamanız mümkün. Buradaki sağ sol aşağı yukarı ok tuşlarından da çeşitli ayarlar yapabiliyorsunuz. Alt tarafta ise çektiğiniz fotoğrafları görebileceğiniz bir tuş ve silmenize yarayan çöp kutusu işareti olan bir tuş bulunuyor. Cihazın yan tarafında flaşı açabileceğiniz bir tuş bulunuyor. Ön yüzeyde herhangi bir tuş bulunmuyor. Yan tarafta ise cihazı şarj edebileceğiniz bir giriş bulunuyor. Alt tarafta pilin ve kart takabileceğiniz yuva bulunuyor diyelim ve teknik özelliklerinden birazcık bahsedelim. Cihazın ön plana çıktığı özelliği 63x optik zoom yapabilmesi. Dünyada ilk bu özelliğiyle H400. Şöyle söyleyeyim, benim deneyimlemelerime göre geçen hafta sonu Büyükada'ya gittim ve Büyükada'dan Kartal'ı çektim. Evet, çekiyor ama çok kaliteli görüntüler sunmuyor. Cihazda Steady Shot özelliği bulunuyor. Titremeleri engellemesiyle bilinen bir özellik. Bu özelliği kısa mesafe zoomlarda hissedebilirsiniz. Ancak 63x zoom yaptığınızda bu özelliği çok fazla hissedemiyorsunuz. Cihaz 20.1 megapikselli bir sensöre sahip. Bu noktada hatıralarınızı kaydedebilmek için iyi bir kaliteye sahip. Ancak zoom yaptıkça kalite azalmaya başlıyor. Bunu da söylemekte yarar var. Öte yandan şarj etmek için herhangi bir cihaza ihtiyaç duymuyorsunuz. Pil takılı şekilde yan taraftan şarj kablosunu taktığınız zaman Pil şarj oluyor ve sizi uzun süre fotoğraf çekmenize olanak sağlıyor diyelim. Cihazda 1240 mAh'lik bir pil bulunuyor. Bu pil uzun süreler yetecektir. Yani zaten fotoğraf makinelerinde pil ömürleri uzun oluyor genelde. Öte yandan cihazda birçok mod bulunuyor. Fotoğraflarınızı veya videolarınızı bilgisayarınıza atmadan işlemeniz de mümkün. Panoramik fotoğraf da çekebiliyorsunuz diyelim. Menüye basıldığında benim dikkatimi çeken en önemli şeylerden biri, menüye basıldığında normalde LCD ekranda açılır menü ve buradan rahatça görebilirsiniz. Ancak eğer fotoğraf çekiminde vizöre aldıysanız görüntüyü, menü tuşuna bastığınızda yine vizörde görünüyor menü ve bu birazcık kullanışsız olmuş. Yeniden LCD ekrana almanız gerekiyor. Yeniden basmanız gerekiyor tuşuna. Sony H400'ün ülkemizdeki satış fiyatı 1000 lira civarında. Ortalama bir fotoğraf makinesi için iyi bir fiyat. Ancak bu fiyata daha iyi makinelerde bulmanız mümkün. Son olarak cihazın dünyadaki ilk 63x optik zoom'a sahip olan fotoğraf makinesi olduğunu hatırlatalım. Bir başka incelemede görüşmek üzere, hoşça kalın.